Çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne demiş? Şekildeki küpte B C'nin altı santim olduğunu söylemiş. A K ile L G'nin ikişer santim olduğunu söylemiş. Yani buralarımız ikişer santimmiş. Peki daha sonrasında bu bir küp olduğuna göre bir kenarı arkadaşlar altı santim olacağına göre buraya dört santim kaldı. Aynı şekilde buraya da dört santim kaldı arkadaşlar. Bize nereyi sormuş? Şuradaki K L uzunluğunu sormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki K L uzunluğunu bulmak istiyorum ben. Peki o zaman şuradan biz hamleleri, hamlelerimize başlayalım. Eğer bir kenarı altı santimse buradaki uzunluklarımı altı diyebilirim arkadaşlar. Buradaki benim köşegenim arkadaşlar ne kadar olacak? Burası doksan olduğu için arkadaşlar kök iki katı olacak. O zaman burası altı kök iki santim geldi. Daha sonrasında buna paralel olan doğrumu çektiğimde arkadaşlar buradan itibaren şöyle uzattım. Tabii ki burası dik olacak arkadaşlar. Burası iki santim olduğu için totalde karşısı da iki santim olacak. dördün ikisini kullandığım için buraya da iki santim kaldı. altı kök iki uzunluğum olduğu için arkadaşlarım bu boyada ne diyeceğim ben? altı kök iki kadar diyeceğim. Bana sorduğu yer burasıydı arkadaşlar. Buraya x kadar dedim. Şimdi burada nasıl bulacağım bu x uzunluğumu? Pisagor yapacağız arkadaşlar. X'in karesi eşittir altı kök ikinin karesi artı ikinin karesi. X kare eşittir altı kök ikinin karesi arkadaşlarım yetmiş ikidir. Artı dört de buradan geldi. X kare o zaman yetmiş altı ise arkadaşlar x'imiz ne kadar geldi? Kök yetmiş altı geldi. Bunu da dışarı çıkabiliriz isterseniz. Şimdi diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Şekildeki küpte diyor yine bize. Öyleyse A E'nin sekiz santim olduğunu söylemiş bize. A E'miz küpümüzün bir kenarı arkadaşlar. Buraya sekiz santim mi yazdım? sekiz santim, sekiz santim. Daha sonrasında G K'nın K C'ye eşit olduğunu söylemiş. Öyleyse bir e, uzunluğu sekiz santimse buraları dört santim, dört santim yazabilirim. Bana A K uzunluğunu soruyor yine. Peki arkadaşlar şuradaki hemen biz köşegenimizi kullanalım. Köşegenim çektiğimde köşegen uzunluğumun arkadaşlar burası dik açıydı. Çünkü tabanları birer küpün kareydi arkadaşlar. sekiz sekiz ise şu uzunluğun hepsi arkadaşlar sekiz kök iki uzunluğunda geldi. Peki burası arkadaşlar e, yüzey köşegeni, yüzey köşegeni duvarla birlikte kaç derecelik e, açıya sahiptir? Tabii ki de doksan derecelik açıya sahiptir arkadaşlar. Buraya da x santim dediğime göre şuradaki üçgenimde arkadaşlar Pisagor yapabilirim. O zaman x'in karesi eşittir dördün karesi artı sekiz kök ikinin karesi dedim. X kare eşittir dördün karesi on altı arkadaşlar. sekiz kök ikinin karesi ise yüz yirmi sekiz yapar. Burasını toparlayalım arkadaşlar. on altı ile yüz yirmi sekizi toplarsam yüz kırk dört yaptı. yüz kırk dördün de neyin karesi arkadaşlar? Tabii ki de on ikinin karesi. O zaman sorduğu uzunluk ne kadarmış arkadaşlar? on iki santimmiş. Şimdi diğer sorumuza devam edelim arkadaşlar.
Dikdörtgenler prizması demiş bu kez bize. A B K B'nin üç katı ve bunlar arkadaşlar on iki santim eşitmiş. Öyleyse K B uzunluğu arkadaşlar benim için dört santim. Buraya dört santimi yazdım. A B ise arkadaşlar on iki santimmiş. A B on iki santimse hepsi. Öyleyse buraya sekiz santim kaldı. Daha sonrasında bize nereye soruyor arkadaşlar? K H'ı soruyor. Peki K H'ı bulmak için arkadaşlar şuradaki uzunluklarımızı kullanalım. Şimdi burası kök beş birim uzunluğundaysa burası da kök beş birim uzunluğunda olmak zorunda. Daha sonrasında şunu yapalım. Şurası dik bir açıydı, unutmayın. Peki burası on santim olduğu için şu uzunluğum da ne kadar olmak zorunda? on santim olmak zorunda. Peki şurasını çeksem arkadaşlar burada e, benim bir üçgenim oluştu mu? Oluştu arkadaşlar. Peki bu yüzeyle bu yüzey birbirine nasıldır arkadaşlar? Tabii ki de dik açıdır. Çünkü neresi arkadaşlar bunlar? Duvarda bir yüzeyle çakışıyor. Daha sonra şuradaki uzunluğumuzu Pisagor'dan hesaplayalım. Buraya arkadaşlar x dedim. X'in karesi eşittir kök beşin karesi artı sekizin karesi dedim. Öyleyse x kare eşittir kök beşin karesi beş, sekizin karesi altmış dört, x kare. Toplayınca arkadaşlar altmış dokuz, x de buradan kök altmış dokuz geldi. Onu da yazalım yerine. Peki bize bunu soruyordu arkadaşlar. Bu uzunluğumuzu soruyordu. Buraya da y diyelim. Son bir Pisagor yapalım. Yani K H'ımızı soruyor. Y'nin karesi eşittir onun karesi artı kök altmış dokuzun karesi arkadaşlar. O zaman y kare eşittir yüz artı altmış dokuzdan y kare yüz altmış dokuz geldi. Bu da neyin karesiydi arkadaşlar? Tabii ki de on üçümün karesiydi. Devam edelim arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgenler prizmasına K ve L sırasıyla A, B, C, D ve B, C, G, F yüzeylerinin ağırlık merkeziymiş. Arkadaşlar dikdörtgenler prizmasında her bir yüzeyin, yani tüm yüzeylerin birer dikdörtgenle birbirinden farklı yüzeyleri unutmayın. Daha sonrasında bunlar birer ağırlık merkezi. Peki ağırlık merkezini arkadaşlar devam ettirirsem. Peki burasını devam ettirdim arkadaşlar. Yüzeye nasıl iner? Dik iner ve nasıl ayırır? sekiz sekiz ayırır. Daha sonra burası da ağırlık merkezi, unutmayın. Ben bunu da şu şekilde devam ettirsem arkadaşlarım. Burası da dikti. Ve burası sekiz ise burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? sekiz olmak durumunda. Peki bu ağırlık merkezi de bu yüzeye ait, unutmayın. Peki ben bunu şu şekilde indirsem, dik bir şekilde indirdim. Sonuçta ağırlık merkezi değdiği her kenarı ne yapar arkadaşlar? Eşit şekilde ayırır. Eşit şekilde ayırmak durumunda. Peki ben bunu dik bir şekilde indirdim arkadaşlarım aşağıya doğru, yüzeyime doğru. Şimdi buradan ne, e, burası dik olmak zorunda. O zaman burası on iki santim arkadaşlarım. Bu da on iki santim olacak.
Kaç santim kaç santim ayıracak? Tabii ki de altı santim altı santim olarak ayıracak. altı santim altı santim olarak ayıracak. Peki arkadaşlar şuradaki uzunluğum ne kadar olur? Tabii ki de bunun yarısı kadar olur. Sonuçta burası da bir ağırlık merkezi. Burası altı santim. Burasını arkadaşlar taban yüzeyimin yarısı kadar unutmayın. Çünkü niye ağırlık merkezisin sen? Tabanı yan tarafa, yani duvara değdiğimde arkadaşlar asıl tabanın yarısı kadar olacak ağırlık merkezi olduğundan dolayı. Burası sekiz arkadaşlarım. Burası da sekiz olmak durumunda. altı sekiz ne üçgeni derim arkadaşlar? altı sekiz tabii ki de on üçgeni derim. K L uzunluğum öyleyse on santim geldi. Şimdi devam edelim diğer soruyla. A B C D tabanlı kare dik prizmada tabanı birer kareymiş. O zaman sekizer santimlerimizi yazalım. Daha sonra demiş ki A K K E'ye eşit, F L L G'ye eşit, eşitliklerimizi söylemiş. K L uzunluğunu istiyor bizden. Şimdi burası sekiz santim arkadaşlar. Yukarısı da kaç santim olacak? sekiz santim olacak. Şimdi şuradaki uzunluğumu ben devam ettireyim arkadaşlarım. Şunu devam ettirdim duvaraya. Hemen dikliğimi koydum. Bunu duvara devam ettirdiğimde sekiz santimse unutmayın. Buralarda o zaman dörder santim, dörder santim, sekiz santim, dört santim, dört santim. Şimdi bize nereyi soruyor arkadaşlar? Burayı soruyor. Madem bu kare dik prizma arkadaşlarım. Neyse yan yüzeylerinden faydalanalım arkadaşlar. Burası on santimse burası da on santim olacak toplamda. Burası da on santim olmak zorunda. O zaman bunlara beşer santim diyebilirim. Şu sorduğu uzunluğa da arkadaşlar x diyorum. Cisim köşegeni gibi aslında bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu x uzunluğunu. X uzunluğuna ulaşabilmek için arkadaşlar üç tane uzunluk gezmek durumunda kalıyorsunuz. Burası sekiz olduğu için unutmayın arkadaşlar. Bu uzunluğun ne kadar olmak durumunda? sekiz olmak zorunda. Öyleyse arkadaşlar dediğim gibi cisim köşegeni olarak bunu e, hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü üç uzunluktan oluşuyor bu şekilde de. O zaman neydi arkadaşlar? Kök içinde beşin karesi artı dördün karesi artı bir daha şuradaki sekizin karesi arkadaşlar. Şimdi burasını hesaplayalım. X o zaman yirmi beş artı on altı artı altmış dörtten burasını toparlayalım. altmış dört ile on altıyı toplarsam arkadaşlar seksen, yirmi beş daha ne geldi? yüz beş geldi. Bu da dışarı çıkmaz arkadaşlar. Kök içinde yüz beş olarak cevabımızı buluruz. Diğer soruyla devam edelim. Şekildeki küpte demiş yine A B'nin dört santim olduğunu, yani bir kenarının dört santim olduğunu söylemiş. Öyleyse buraya da dört santim yazabilirim. Daha sonra burası dik olduğu için artık bunu biliyoruz arkadaşlar. dört, dört. Burası ne geldi benim için? dört kök iki geldi. Burasına da dört santim. dört santim yazabilirim arkadaşlar. Burası dik olduğu için yine rahatlıkla buraya dört kök iki dedim. Daha sonra şu uzunluğum da dört santim. Şu uzunluğum da dört santim arkadaşlar. dört burası, dört burası yine dik olduğu için buraya da arkadaşlar ne kadar diyebilirim? Burası da dört kök iki diyebilirim. Şimdi bana alan D G demiş. Yani şuradaki üçgenimin alanını istiyor arkadaşlarım. Buradaki üçgenimin kenar uzunluklarına dikkat ederseniz dört kök iki, dört kök iki, dört kök iki. Yani nasıl bir üçgen? Eşkenar bir üçgen. Eşkenar üçgenin alanını istiyor arkadaşlar.
Eşkenar üçgen alanı neydi? Bir kenarın karesi çarpı kök üç bölü dörttü. O zaman bir kenarı dört kök iki olduğuna göre bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört diyorum. dört kök ikinin karesi otuz iki geldi. otuz iki kök üç bölü dört. dört ile de otuz ikiyi sadeleştirirsem arkadaşlar buradan sekiz geldi. Cevabımız o zaman ne çıktı arkadaşlar? sekiz kök üç santim çıktı. Şimdi diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgenler prizmasında A B'nin on iki santim, B C'nin üç santim, G C'nin altı santim olduğunu söylemiş. Yine üçgenin alanını istiyor arkadaşlar. Hemen bu tarz sorularda bir arkadaşlar yükseklik istediğinde bizden hemen şu köşegen noktasını çekmenizi istiyorum arkadaşlar. Şurası diktir. Çünkü niye buradan çektiğim köşegenim ne kadarsa arkadaşlar buradan çekeceğim paralel doğrultusundaki yükseklik birbiriyle arkadaşlar eşittir. Peki üç, altı yani dik üçgende kollar birbirinin iki katıysa arkadaşlar hipotenüs küçük sayının kök beş katıydı. O yüzden burası üç kök beş oldu. Burası üç kök beş olduğu için bu durumda bu durumda da arkadaşlar burası üç kök beş oldu. O zaman üçgenimin alanını rahatlıkla yazabilirim arkadaşlar. Alan taban on iki çarpı yükseklik bölü iki dedim. iki ile on ikiyi sadeleştirdim. altı geldi arkadaşlar. altı kere üç buradan ne geldi elime? on sekiz kök beş santimetre kare geldi benim alanım. Şimdi şekildeki dikdörtgenler prizmasının arkadaşlar A B'nin on iki santim, A E'nin beş santim olduğunu, A D'nin ise şu, şu kısmın arkadaşlar on santim olduğunu söylemiş. Ve şurada bir eşitliğimiz var. Onu kullanalım. B K'nın iki katı K C'nin üç katına eşitmiş. Yani ben B K'ya üç x dersem K C'ye arkadaşlar iki x demek durumundayım ki bunlar ikisi altı x'te eşitlensin. O zaman yazalım buraya. B K'ya arkadaşlar üç x dedim. K C'ye iki x dedim. Burası toplamda beş x yaptı. beş x'im arkadaşlar karşıdaki uzunluktan kopya çekebilirim. on santim vermiş. X'im de buradan arkadaşlarım iki geldi. Şimdi iki yerine yazarsam arkadaşlar burası altı santim oldu. Burası dört santim oldu. Şimdi daha sonrasında bana neyi soruyordu? Buradaki taralı kırmızı üçgenin alanı istiyor. Şimdi üçgenin taban kısmını seçtim fakat yüksekliğim yok arkadaşlar. Hemen arkadaşlar E'den C yani tabanı aşağıya indiği için bu üçgeni arkadaşlar biz de şu köşegenimizi hemen çekelim. E'den arkadaşlar B'ye ben bir köşegen çekiyorum arkadaşlar. Bu köşegen arkadaşlar yüzeyle şurasıyla arkadaşlar her zaman nasıl durumundadır? Dik konumdadır. beş on iki ne üçgenim vardı şunu çektiğimde arkadaşlar on üç üçgeni vardı. O yüzden bu uzunluk on üç santim dedim. Peki bir de şunu yapalım arkadaşlar. Şuradaki üçgenimin ben alanını bulabilirim. Şuradaki boş kısmı. Boş kısmın alanını nasıl buluyorum? Tabanım altı. Yüksekliğim arkadaşlar on üç.
Bölü iki dedim arkadaşlar. Buradan alanım e, iki ile altıyı sadeleştirirsem üç kaldı. Burasındaki alanım otuz dokuz oldu. E, kırmızı alanı soruyor arkadaşlar zaten. İki alanı da bulmuş olalım beraber. Tabanı dört. Yüksekliği arkadaşlar geniş bir üçgen olduğu için dışarıdan alabilirsiniz. on üç. Bölü iki dedim arkadaşlar alan için. Öyleyse iki ile dördü sadeleştirdim. iki kaldı. iki çarpı on üçten benim cevabım ne kadar geldi arkadaşlarım? yirmi altı santimetre kare geldi. Şekildeki dikdörtgenler prizmasının arkadaşlar G K'nın B H'a dik olduğunu söylemiş. A B'nin yirmi santim, B C'nin dokuz santim, G C'nin ise arkadaşlarım on iki santim olduğunu söylemiş. Bizden G K uzunluğunu istiyor arkadaşlar. K noktam burası, yani şu yüksekliğimi istiyor benden. Şimdi arkadaşlar burada hamlelerimize başlayalım. Ee, burası yirmi santim olduğu için arkadaşlar burası da yirmi santim. Otomatik olarak şurasına da ne yazmak zorundayım? yirmi santim. Şimdi arkadaşlar şurası yüzeylerin birbiriyle arkadaşlar birlikte neyi arkadaşlar? İz düşümü olduğu için ben şuraya kaç derece diyebilirim? doksan derece diyebilirim. Peki burası doksan derece ise arkadaşlar şöyle yapalım. dokuz on iki ne üçgenim var? Şurası da dik açı, unutmayın. dokuz on iki ne üçgenim var? on beş üçgenim var. Peki şurası dik üçgenimde yüzeyler. Çünkü köşegenim benim yüzeyle birleştiğimde arkadaşlar nasıl açıdır? Dik açıdır. Peki şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Burası on beş, burası yirmi. on beş yirmi ne üçgenim var? Şu uzunluğun tamamı arkadaşlar yirmi beş üçgeni. Şurası da benim yüksekliğim. Dikten dik indiği için arkadaşlar şurada ben hangi mantığı kullanacağım? İki alan formülünü eşitlemeyi kullanalım beraber. Çünkü dikten dik indiğinde Öklit aynı zamanda şunu sağlar size. İki alan formülünü birbirine eşitleyebilirsiniz. Taban çarpı yükseklik bölü iki de bana alanımı verir. Dik kolların çarpımının yarısı da dik üçgende arkadaşlar alanı verir. Şuradan ikilerim sadeleşti. beşe böldüm beş. beşe böldüm üç. Bu beş ile de yirmi sadeleşirse şurada dört kaldı. Öyleyse H'ımız arkadaşlar buradan kaç santim geldi? on iki santim geldi. G K dediği zaten arkadaşlar yükseklikti. Bize on iki santimi sormuş sorumuz. Şimdi ayrıntıları bir, iki, üç birim olan iki tane eş, e, iki tane eş dikdörtgenler prizması ile oluşturulmuş yapı şekildeki gibi bitişik yerleştirilmiştir. A ve B köşelerini birleştiren A B doğru parçasının uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ÖSYM çok sever. Bunu biz ne olarak kullanabiliriz arkadaşlar? Başka bir yüzeyler arasında oluşturulan, yani farklı yüzeyler arasında arkadaşlar e, doğrunun adı neydi arkadaşlar? Biz buna ne diyorduk? Cisim köşegeni diyorduk. Aynı yüzey üzerinde oldu mu köşegen? Yüzey köşegeniydi. Farklı yüzeyler arasında olduğunda arkadaşlarım biz ona cisim köşegeni diyorduk. Peki şimdi burası üç santim olduğu için arkadaşlar burası da üç santim çünkü bunlar eş. Ee, kısa kenarım iki birim, iki birim.
Boyun bir birim arkadaşlar. Bunu soru üzerinde vermiş. Bizden bu uzunluğu istiyor arkadaşlar. Uzunluğa x dedim. O zaman arkadaşlar x eşittir kök içinde. Cisim köşegeni ne yapıyorduk? Uzunlukların üç uzunluğu arkadaşlar. Başlangıçtan o uzunluğa erişene kadar yüzeydeki uzunlukları topluyorduk. Burası arkadaşlar doğrusal kısımdaki. Burası toplamda ne kadar? dört santim. dördün karesi. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. ikinin karesi. Artı arkadaşlar neyin karesi? birin karesi. Burasını toparlarsam arkadaşlar dördün karesi on altı, ikinin karesi dört, birin karesi bir. Toplayınca arkadaşlar kök içinde burası ne geldi? yirmi bir. Şimdi arkadaşlar biraz da e, karınca ya da en az en çok yüzeyde toplam uzunluk sorularını çözelim. Bu tarz sorularda arkadaşlar genellikle beraber bir kapağımızı açacağız. Ya sağ kapağımızı açacağız ya üst kapağımızı açacağız ya arka kapağımızı açacağız. Yani en kısa en az soruları, karınca soruları arkadaşlar kapak açılarak çözülen sorulardır. Hadi başlayalım. Ayrıtları on altı ve on iki santim olan şekildeki dikdörtgenler prizmasında e, P eleman B F'nin olduğunu söylemiş. A P artı P G'nin toplamda en az ne kadar olduğunu soruyor. Şurası P arkadaşlarım. Şimdi bu uzunluğun toplamda ne kadar olduğunu soruyor. Arkadaşlar bu uzunlukları doğrusal yapmak için dediğim gibi kapak açmak zorundayız. Yandaki kapak üzerinde bitiyor benim uzunluğum. O zaman arkadaşlar yan kapağı şu şekilde beraber sizinle beraber açacağız. Şimdi bu kapağımı açtığımda şu şekilde. Artık arkadaşlar G nereye geldi? G tam tamına buraya geldi arkadaşlar. C nereye geldi? O da buraya geldi. altı santim kapak açıldığında yine altı santim olmaya devam eder. on iki santim boyuydu. on iki santim olmaya devam eder. Artık bana sorduğu uzunluk arkadaşlarım şu uzunluk oldu. Şimdi gelelim şuradaki üçgenimizi kullanmaya. Buradaki üçgenimizi kullanırsak arkadaşlar on iki burası. Şuraya hangi üçgen çizelim beraber? on iki burası. Alt tarafım on altı. on iki on altı ne üçgenim vardı arkadaşlarım? X diyelim buraya. Tabii ki de on iki on altı yirmi üçgenim vardı. En az olacağı uzunluk yirmi santimdi. Peki başka türlü olur mu? Başka türlü de şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bir de üst kapağı açabiliriz biz, değil mi? G üst tarafta. Peki üst tarafta açsaydık bu kapağımızı nasıl olurdu? Bir de ona bakalım beraber. Şimdi G üst kapaksa şöyle arkadaşlar düz bir şekil çizelim yukarıya doğru. Kapağımızı kaldırdığımızı düşünelim. Şimdi artık benim için G burası arkadaşlar. Şimdi e, F G ne kadarsa arkadaşlar bu uzunluk da o kadar olacak. F G toplamda altı santim olduğu için buraya da altı santim yazdım. Daha sonrasında arkadaşlar burası on santim olduğu için yine burası da on santim oldu. Bana sorduğu yer artık arkadaşlarım neresi oldu? Şu uzunluğum oldu. Şimdi bu uzunluğu da hesaplayalım yine beraber sizle. Şimdi burası on iki santim olduğu için burası da on iki santim, unutmayın.
Şimdi gelelim şu sorduğu yeri bulmaya bakalım. En az dediği için arkadaşlar en az sayım bu mu çıkacak yoksa bu mu çıkacak? Hangisi en azsa cevap olarak onu alacağım. Şimdi burada arkadaşlar işlem yaparsam x'in karesi eşittir. Toplamda altı burası, on iki burası, on sekizin karesi artı arkadaşlarım onun karesi geldi. Şimdi buradan arkadaşlar ne kadar geliyor? Buradan yüz geldi artı on sekizin karesi ise arkadaşlar üç yüz yirmi dört arkadaşlarım. Toplayınca x kare eşittir dört yüz yirmi dört oldu. O zaman x arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burası yirmiden daha büyük bir sayı geldiği için arkadaşlarım bunu almıyorum. Cevabım o zaman kaç kalacak arkadaşlarım? yirmi kalacak bana. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgenler prizmasına K G'nin üç katı K F'ye eşitmiş. O zaman şunu hemen yazalım atlamadan. K G'ye ben x kadar dersem K F benim için üç x kadar olacak. Şurada hemen yazalım. K G'ye arkadaşlarım x dedim. K F benim için üç x oldu. Şuradan hemen kopyamızı çekelim. Soruya öyle devam edelim. Burası dört x kadarsa burası da arkadaşlarım dört x kadar olmalı. O zaman dört x'imiz sekize eşitse x'imiz buradan iki santim geldi. Öyleyse ben buraya altı, buraya da iki santim diyebilirim. Şimdi soruya dönelim. A noktasında bulunan bir karınca prizmanın yüzeyleri üzerinde ilerle-, ilerleyerek. Şimdi arkadaşlar yüzeyleri üzerinde gidecekse demek ki arkadaşlar A'dan K'ya gidene kadar ya buradan gidecek ya da arkadaşlar üst kapaktan gidecek. K noktasına gelecektir. Karıncanın alabileceği en kısa yol demiş arkadaşlar. Bize belli bir yol vermemiş arkadaşlar. Bunu iki şekilde yapacağız. Ya üst kapak kaldıracağız ya da sağ kapağı kaldıracağız. Şimdi biz önce bir sağ kapağımızı beraber açalım. Şimdi sağ kapağımızı beraber açtık. Ee, K şurada olsun arkadaşlar. Şuraya ben K dedim. Peki F K arası altı idi. Şuraya da ben rahatlıkla arkadaşlar altı yazabilirim. Şurası F. Ee, K'dan G'ye kadar arkadaşlar burası ne kadardı? iki santimdi. Buraya da iki santim mi yazdım? Bana A'dan K'ya kadar olan uzunluğu soruyordu. Hemen onu da beraber sizinle işaretleyelim. Şuradaki üçgenimizi yazalım arkadaşlar. A'dan K'ya kadar olan kısım. Şurasını soruyordu. Şurada hemen bir dik üçgen oluşturacağım arkadaşlar. altı burası ise burası da altı santimdir. Benim boyum altı santimdi. Boyum altı santim. O yüzden burası arkadaşlarım ne kadar olacak? altı santim olacak. Peki ben buraya arkadaşlarım ne dedim arkadaşlar? X diyeceğim sizinle beraber. Şuraya X dedim arkadaşlar. Şimdi şurada Pisagor'umu yaparsam arkadaşlar altının karesi Artı on sekizin karesi geldi bana. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi de sağ kapağı açmıştım önce. Şimdi üst kapağı açalım beraber. Üst kapağı kaldırırsam arkadaşlar şuraya hemen üst kapağımın kaldırılmış halini çizelim beraber. Şuraya. Şimdi üst kapağı kaldırdığımda arkadaşlar artık K nerede kaldı? K şurada bir yerde kalacak benimle beraber. K'yı buraya aldım. G artık arkadaşlarım burada. Şimdi uzunluklarımızı yazalım arkadaşlar. altı santim burasıydı. Burası da altı santim. iki santim burası, burası da iki santim. Şimdi buradaki uzunluğu beraber hesaplayalım sizinle. A'dan K'ya bakalım hangisi daha kısa. Şurası altı idi. Biraz üstünden geçeyim. Daha sonra şurası da altı santimdi. Şuradaki dik üçgenimizi beraber kullanalım. Şimdi on iki burası arkadaşlar. altı burası, altı burası, on iki de burası. on iki burası, on iki burası. O zaman burası da arkadaşlar ne kadar olacak? on iki kök iki kadar olacak. Peki şunun hesabını yapalım. Az önce işlemi burada bıraktık. X kare arkadaşlar eşittir otuz altı artı on sekizin karesi üç yüz yirmi dörttü. Buradan devam edersem x kare eşittir. Topladığımda arkadaşlarım ne kadar geldi? üç yüz altmış geldi. X de buradan arkadaşlar altı kök on gelir. Peki altı kök on mu daha büyük, e, büyüktür? on iki kök iki mi? altı kök on daha büyük olduğu için arkadaşlar bunu iptal ediyorum. En kısa yol olarak o zaman kimi seçeceğim arkadaşlar? on iki kök ikiyi seçeceğim cevap olarak. Dediğim gibi bu tarz sorularda arkadaşlar kapakları açacağız beraber.